Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. mister P ile kupa kasacağız biraz. Maçlarımıza başlayabiliriz. Evet, maça giriyor. Biraz ağır işliyor, kusura bakmayın. Şimdi gidip kutu bulalım. Sonra da adam keselim. Lan. Tek yiyoruz ya. O beni bir salın. Arkadaşlar görüyor musunuz nelerle uğraşıyorum? İnternette kasıyor. Hayır. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Bir dahaki maçta telafi edeceğiz. İnternette kasıyor yani benim suçum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kupa kasmaya. Bir şil. Adam keriz çıktı. Hemen öldüreceğiz. Ultimiz de açıldı. Bu güzel oldu. Şöyle ulti şöyle atalım. Hayır. Evet arkadaşlar, penguenim dosyayı oyalarken robot da benim peşime geliyor. Beni çok seviyor zaten bu robot. Her zaman peşime takılıyor. Hele şükür öldürdük robotu. Şimdi şu Rosa çok kaşınıyor. Bir icabına bakalım onun. Adam bot. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Oyun bitti ve ikinci olduk. İkincilik iyidir. Moral bozmayalım. Biraz da Colette girelim. Hep aynı karakter girmeyelim.
Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Daha yeni başladım. Ekipmanlarım falan yok. Kusura bakmayın. TikTok'a da, ay, YouTube'a da yeni başladım. Abone olup like atarsanız da sevinirim. Elimde de bir sürü hesap var. Belli bir aboneye ulaştığımız zaman hesap çekilişi yapacağım. Ama maç iyi gidiyor. Aa, şöyle aldım. Böyle aldı. Hayır, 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 hayır. Oha be. Bir sürü de görev varmış. Şimdi gidelim. Nani ile gidelim. Takıma. Çok kasıyor ya. Bu arada arkadaşlar bir sürü de görev birikmiş. Bir dahaki videomuzda da görevleri yaparız. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnternette kasıyor. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.